Seni gördükleri zaman diyor seni yalnızca alay konusu edinmektedirler. Allah'ın elçi olarak gönderdiği bu mu? Ahir zamanda ne diyecekler? Allah'ın gönderdiği Mehdi bu mu? İsa Mesih bu mu? Diye alay etmeye kalkacaklar. Bazı hamakat ehli, bazı ahmaklar böyle bir tavır gösterecekler. Eğer onlara karşı kararlılık göstermeseydik neredeyse bizi ilahlarımıza saptıracaktı. Yani neredeyse dediklerine inanacaktık diyorlar. Azabı görecekleri zaman kim yol bakımından daha sapıkmış öğreneceklerdir. Çünkü peygamberler sapık diyorlar. Mehdi'ye de sapkın diyecekler. Allah vermesin. Allah kimin sapık olun onlara göstereceğim ben diyor ahirette diyorlar. Kendi istek ve tutkularını, hevasını, ilah edeniğini gördün mü diyor Allah. Yani ilginç bir vaka olduğu için bunlar. Şimdi ona karşı sen mi vekil olacaksın? Yani onlara etkilemek mümkün olmaz diyor Cenab-ı Allah. Ben onları öyle yarattım diyor. Onun için müminin kalbi rahat olacak. O yüzden vicdan azabı çekmeyecek, gerilime düşmeyecek, huzursuz, rahatsız olmayacak. Tevekkül edecek. Ve rahmetin önünde rüzgarları müjdeleyici olarak gönderen odur. Mehdi çıkmadan önce alametler önden geliyor değil mi? Maşallah. Ayet ne diyor bak. Ve rahmetinin önünde rahmet gelmeden önce yani Mehdi'ye işaret var aynı zamanda. Tabii ki e, ilk anlamı yağmur anlamında ama işare anlamını söylüyorum. Ve rahmetinin önünde rüzgarları müjdeciler olarak gönderen odur. E biz de bak Mehdi müjdecisiyiz. Maşallah. Önden. Maşallah. zaman önden gelmiş. Mehdi müjdeliyor. Efendim. Biz gökten tertemiz bir su indirdik gökten suyu indiren Allah İsa Mesih'i de indirecek inşallah. inşallah. O da tertemiz su gibi. Sular akarak diyor gelir diyor. Su akar gibidir diyor üstünde. Maşallah. Islak bir su gibidir diyor saçları. Islak gibidir. Yani taze sanki banyodan çıkmış gibidir diyor. Kuru oldu halde saçları. Onunla diyor bak onunla ölü bir beldeyi canlandırmak diyor Cenab-ı Allah ölü bir beldeyi canlandırmak. İşte dünyayı da Allah Mehdiyet'te canlandıracak. İsa Mesih'i de canlandıracak. Andolsun bunu onların arasında öğüt alıp düşünseler diye çeşitli biçimlerde açıkladık diyor Cenab-ı Allah. Çeşit çeşit. Ama insanların çoğu nankörlük edip ayak direttiler diyor. Şu an dünyada olduğu gibi. Öyleyse diyor bak kafirlere itaat etme Şimdi bak ayet nereye işaret ettiğini gösteriyor Cenab-ı Allah. Şimdi konu hep geliyor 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 bir yere doğru geliyor. Bak en sonunda diyor ki ayet. Öyleyse şeytan Allah'sının Furkan 52'de öyleyse kafirlere itaat etme. Deccale itaat etme. Deccaliyete itaat etme. Darwinizm, materyalizme boyun eğme. Ve onlara, onlara büyük bir cihat ver. Neyle? Kur'an'la. Kur'an'la. Bak onlara, Kur'an'la büyük bir cihat ver. Kardeşim bir tane tarihi var. Bak çok acayip. 1979. Mehdi'nin çıkış tarihi yani Hicri 1400. Maşallah, bir tane tarih var. Bir tane ya bak. Hicri 1479'un tarihini veriyor. Tamam. Öyleyse kafirlere itaat etme diyor. Bütün bir ayetin akışında sonunda kim işaret ettiğini Allah göstermiş oluyor. İnşallah. Ve onlara Kur'an'la büyük bir cihat ver. Bak arkasından da 53'e diyor ki iki denize birbirine salıp katan odur. Yerinde söylüyor Kur'an bir sefer Mehdi'nin. Maşallah. Değil mi? İki denizin birleştiği yerde İstanbul. Evet, evet. Bak iki denizi birbirine salıp, e, salıp katan odur. E, bak diyor ki sonra Mehdi'nin, Mehdiyete bak işarete bak dikkat edin ayette. İnsanı bir sudan yaratıp onu nesep ve sihriyet sahibi kılan odur. Bir soydan gelen. Nesep. Mehdi'nin nesebini Resulullah'ın soyu. Evet. Değil mi? Evet. Bak Kur'an ona da işaret etmiş. Allah'ı bırakıp kendilerine yarar ve yarar sağlamayacak şeylere ibadet ediyorlar. Kafir asıl kendi Rabbine karşı şeytana arka çıkandır. Bak Rabbine karşı şeytana arka çıkıyor. Şeytana destek oluyor. Kafir budur diyor Cenab-ı Allah. Deccal. Ya yani Deccal anlatıyor. Bakın ayet yine devam ediyor mehdiyeti işaret etmeye ısrarla. Biz seni diyor 56. ayet. Biz seni yalnızca bir müjdeci ve uyarıcı ve korkutucu olarak gönderdik. 1981 Mehdi'nin yine çıkış tarihi. Peki 56. ayet 56. ayet 25. sure 56. ayet. 25'ten 56'yı çarpıyoruz. 1400 Maşallah. Maşallah. Yine mehdiyetin evet. tarihini veriyor Maşallah. Bak 1980'de yoğun bir ittifak var ayet ve e, siyah ve sibakında ayetin akışında gelişinden gidişine sürekli mehdiyete işaret var. Evet. Kesintisiz ama. Ve çok net tarihlerle. Bak 56. ayet Evet. 25. sure 56. ayet çarpıyoruz Hicri 1400. Evcetine evet. bakıyoruz 1981. Daha önce Mehdi'nin çıkış tarihi yine 1980. Maşallah. 79-80. Ve ısrarla ayet devam ediyor Mehdi'yeti işaret etmeye. <laughs> Bak diyor ki ayete yine de ki ben buna karşılık Rabbine doğru e, bir yol tutmayı dileyen insanlar olmanız dışında sizden bir ücret istemiyorum. Yine bu Mehdi karakteri. Ücretsiz Allah rızası için tebliğ yapan bir insandan bahsediyor Cenab-ı Allah. Bak diyor ki gökte burçlar kılan. Gökte burçlar kılan. Ne var? Kova burcu var, Aslan burcu var. Ahir zamanda ne? Şu an kova burcundayız. Kova kova çağındayız. İsa Mesih'in işaret ettiği faraklit testi taşıyan insan ne hangi burçtan olduğu anlaşılıyor? Kova burcundan. Çünkü su testisi taşıyan adam nedir? Kova burcu. Mesela bak bu Furkan suresinde Mehdiyete o kadar güçlü vurgular var ki onların sana getirdikleri hiçbir örnek yoktur ki demin okuduğumuz ayet. Biz ona karşı sana hakkı ve en güzel açıklama tarzını getirmiş olmayalım. Mesela Darwinistlerin getirdiği delillere karşı o kadar mükemmel bir açıklama yapacak ki Mehdiyet ve Mehdi dümdüz olacaklar. Bu Kur'an'a işaret etmekten beraber ahir zamanda Decaliyet'in nasıl dümdüz olacağını gösteriyor. Ne diyor? Sonunda onları Kökünden darmadağın ettik diyor Cenab-ı Allah. Şu an darinistler ne oldu? Kökünden darmadağın oldular. Maşallah. 36. ayet. 36 size aklınıza ne getiriyor? 36 bir şey getirmiyor tamam. Sonra söylerim. İnşallah. İnşallah. <laughs> Bak biz... Onlardan her birine örnekler verdik ve her birini darmadan edip mahvettik diyor Cenab-ı Allah. Şu anda Darwinistler darmadan olmuş durumda. İlimle, irfanla, bilimle. 39. ayette. Bize kavuşmayı ummayanlar dediler ki bize meleklerin indirilmesi ya da Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi? Ne diyor bağnaz bazı kardeşlerimiz? Mehdi madem var diyor üstündeki meleği görelim diyor. Melek de gelsin diyorlar. Ne diyor ayet? Bize kavuşmayı ummayanlar. Furkan suresi 21. Dediler ki bize meleklerin indirilmesi ya da Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi? Andolsun onlar kendi nefislerinde büyüklüğe kapıldılar. Enayet yaptılar diyorlar. Büyüklük ve azgınlıkla baş kaldırdılar. Melekleri görecekleri gün diyor Cenab-ı Allah. Suçlu günahkarlara bir müjde yoktur diyor Cenab-ı Allah. Mahvedeceğim onları diyor Cenab-ı Allah. Ve o gün melekler onlara derler ki sizi sevinçli haber yasaktır. Yasak diyor Cenab-ı Allah. Göğün bulutlarla parçalanacağı ve meleklerin bir indirilme ile indirileceği gün. Kıyamet günü indiriliyor ancak. Daha önce yok. Ve elçi dedi ki Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. 30 Furkan suresi. Peygamberimiz zamanında Kur'an gürül gürül okunuyordu ayet nereye bakıyor? Alenen Mehdi'ye bakıyor. Alene. Tabii ki e, peygamberimiz zamanı ilk dönemlerde Kur'an'ı terk etmişlerdi. Yani yaklaşmıyorlardı. Ama kısa süre sonra herkes Kur'an'a tabi oldu. Tabii. Ama işaret anlamıyla Mehdi'ye baktığı çok açık. Ve elçi dedi ki: "Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktı." Mehdi'nin en şikayetçi olduğu konu ahir zamanda ümmetin Kur'an'ı terk etmiş olması olacaktır. Furkan suresinde e, Mehdi'ye ve Deccal'e işaretleri anlatan e, bir yazı hazırlayın. Tamam. İnşallah. İnşallah. bir yerde yayınlarsanız daha iyi anlaşılır. Mesela bak diyor ki, Furkan suresi 31. İşte böyle biz her peygambere, her Mehdi'ye, her elçiye suçlu günahkarlardan bir düşman kıldık, bir Deccal kıldık. Yol gösterici ve yardımcı olarak Rabbin yeter. Yani sen Allah'a tevekkül et. Allah gereğini yapar diyor Cenab-ı Allah. Ama bak mutlaka bir deccal musallat oluyor. Mesela Peygamber Efendimiz'e Ebu Cehil, Ebu Leheb, Mehdi'ye Deccal ve Sufyan, evet. Hazreti İbrahim'e Nemrut, Hazreti Musa'ya Firavun. Evet.